Arkadaşlar annemle birlikte oyunlar oynayacağız.
Yo, ben de varım.
Evet, Alper de var.
Tamam. Ben Edgar'ı seçiyorum.
Anne sesli konuş, duymuyorum. Bağırarak konuş.
Tamam.
Bağırarak konuşuyor.
Ben hazırım dedim.
<clears throat> Anne ben ne seçtim bilmeye
Back on the grind.
Ya ba ya tamam, o karakter annem bilmiyor, eskiden oynadı.
çalış. Tamam ya Lola.
Lola. Hadi.
Ne biçim giymiş bu?
Hadi Alper.
Hazırım de.
Anne o yılanlı çok değişik bir karakter.
Evet.
Zaten düzgün olan karakter yok ki. Tek Edgar falan var. Spike dahil. Ha, o da düz, o insan değil ki.
Benimkinden insan.
<laughs>
YOLO! Woo!
Evet. Gittim lan. Karşıdaki Nita'yı da öldürdüm.
Oo.
Ay anne ultini niye kullandın?
Aa. Niye?
Ulti çok değerli.
He, çok değerli.
Ay,
Sadece ayı gönderiyor.
Evet, insanlar öldürüyor.
Ayı olayı.
e, ayı tutsana onları.
Anne gol atıyor. Vallahi.
At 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 at.
Oo anne mükemmel oyunculuk yaptım, gördün mü?
Aferin. Göremedim ben. Gerilerdeydim.
Videodan izlersin.
Wow anne.
Evet.
Vallahi ben de bayağı öldürdüm.
Anne herkesi öldürdü. Anne ultisinde ne yapıyor söyleyeyim mi?
Oo, çok iyi kazandık.
Benim anne ultisinde benim klonum oluyor.
Bak anne en iyi an bende de.
Hmm.
Sonra ikimiz beraber vuruyoruz anne.
Hmm.
Evet. Benim de şeyim öyle ama ikimiz beraber vurmuyoruz. O sadece insan kaldırmak için.
Tekrar oyna mı basıyoruz?
Yok ya, devam.
Çıkış mı?
Çıkış. Fark etmez anne.
Hazırım diyorum.
Anne <laughs> şeyi aç.
Boş ver, onu sonra alırız.
Yok anne şimdi al ya, ne oluyor?
Ne oluyor? Niye? Buna basıyorum.
Karakter açıyor. Herhalde. Yok ya, açılmasına az kaldı.
Açıyorum.
Ben tutarım.
Hazırım dedim.
Ben de.
Anne böyle senin kupan az olduğu için ben de çok karakter falan çıkarabiliyorum.
Anne ne seçtim? Ne seçtim?
<clears throat> Neydi onun adını unut.
Stop.
Hmm.
İkinci harfini çıkarırsak su.
Karşı takım sanki kuvvetli.
Yok ya, ben hepsini alırım.
Evet.
Wow, wow, wow.
Kuvvetli yani.
Aa, o beni aldı.
Anne ben ikisini de öldürdüm. Hatta şunu da öldürsem.
Ha, onu da öldü. Bittiler.
<laughs> Doğu.
Ben aldım. Sen onu öldür.
Ben yeniden doğdum.
Oğlum ben herkesi öl- öldüremiyorum ama.
Ya ultim boşuna gitti.
Oo, ben tek kaldım ya.
<laughs> Anne ben iki saattir onları öldürmeye çalışıyorum.
Çok saçma.
Anne.
Öldürüyorum, geri doğuyorlar.
Aa, bak üstüme atladı.
Mortis. Aa, ölün lan.
Anne Doku çok kötü bir karakter de.
Anne bu arada Dog ultisini kendine kullanınca ne oluyor biliyor musun?
Hayır, seni öldürebilirim, buraya gel.
Yine doğuyor.
Bak nasıl kaçıyor ya.
Aa, kaleyi koruyun.
Leave me alone.
Ay kendi kalemi. Ne?
Kendi kalene atamazsın diyor.
Evet.
Anne o sen onu nereden biliyorsun?
İzlemiş.
Ha. Ha şeyden mi ilk o? Kimden izledin?
So lame. I low-key want to
Oo.
Kaçmıyorum. Adamı öldürmeye çalışıyorum.
Aa Alper adam canlı kalmış ve öldü.
Öldü mü?
Ha? Hayat
Bak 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 azıcık canıyla nasıl götüreceğim diye uğraşıyor topu.
Kim? Kaleyi kim koruyor ya?
Gitti gitti gitti, kimse korumuyor. Öldü.
Öldürdüm ben.
Tamam öldürmüş Alper. Sol üstte gözüküyor. Aa sağ üstte Oğuz beni öldürmüş.
Ya sakın gelme, sakın, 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 sakın.
Can't believe I have to do this.
Öldüm.
Great, now everyone hates me.
Ya Tuna çok çok şey oynuyor ya.
Aa kale. Kaleyi koruyun.
Ay Doğuk yine doğdu. Anne Doğuk iki kere doğma hakkı var.
Aa.
Ultisiyle.
Wow.
İşte o yüzden Doğuk herkesi öldürüyor. Frank bile olsa öldürür.
Of. Bu çok güçlü ya.
Kim? Shelly mi?
Ne bileyim adı neyse ya.
Anne o Shelly.
Benim de şeyim boşa gitti hep.
Ya hayır o ultiyi kullanma.
Yeniyoruz, yeniyoruz.
Anne ultilerini takım arkadaşına kullanırsa ne oluyor biliyor musun? Takım arkadaşları yine.
Ay, gol gol.
Anne takım arkadaşına kullanırsa ne oluyor biliyor musun?
Anne ben hepsini zehirledim.
Takım arkadaşı yine doğuyor.
Hayır.
Uzatmalar mı?
Uzatmalarda kaybettik.
Ay yere düşmüş benimki.
Üzüldük.
Evet.
Düştü sen.
Anne sen El Primo mu seç?
Ağla.
Seçeceğim.
Seçeyim mi?
Seç. Ben Kaptan Carl seçiyorum.
Ben ne seçeyim? sekiz bit.
Golbin Carl'la var.
Bu yakın savaşçı mı?
Kim?
El Primo.
Evet. He menzili yakın.
Anne.
Bu son olsun, benim şarjım
Anne ultisi de at atlıyor anne.
Benimki altı. Bu kısa video oldu.
Benimki altmış yedi.
Oo, şimdi.
Anne Frank'ı vurma. Frank'ı vurma.
Neden?
Gittikçe daha çok şey oluyor.
Güçleniyor.
E tamam nasıl öldüreceğiz Frank'i?
Yani.
Yok anne güçleniyor değil. Hızı artıyor böyle. Lak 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 vuruyor.
Vav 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 seni öldüreceğim.
<laughs>
Öldürdüm. Aa, Frank geliyor.
Vur anne vur. Sadece daha hızlı vuruyor o kadar. Ben öldürdüm.
Tamam.
Tamam şunu alabilir miyim?
Ben de öldüm.
Alırız.
Allah Allah. Şu bana ta...
Şu arkamdan geleni öldüreceğim şimdi ben. O balonun yanına yaklaşamıyorum ama. Ah, öldürdüm.
Ay öldü.
Ya, neredesiniz?
Frank bizi öldürdü.
Lan!
Yetişemem.
Ay ultisini kullandı, sersemledik.
Let's uncover the mystery of history.
Ay ultimdeydim anne, sersemlettim, ultim gidiyor ya.
Frank çok kuvvetli ama ya. Aa, yine gördü beni.
Ya niye sersemlettin beni? Başka birisini sersemlet.
Anne bir daha oynarsak ben yine şey.
Al Frank al. Al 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 al. Senden mi korkacağım?
Ay Lili.
Senden mi korkacağım? Dedim öldüm. Frank'e uzaktan vurmak lazım. Ben yakın savaşçıyım, olmuyor.
Kaleye korksaydın ya, iki adım iki.
Ya Tuna sekiz bit gitmiyor. Anlamıyor musun sen?
Evet arkadaşlar, annemin ve benim şarjımın az olduğu için bu kadardı. Değil mi anne?
Hı hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz.